Güzel kardeşlerim, israftan kaçınmazsak, lüksten kaçınmazsak, içki, kumar ve fuhşa yönelirsek, dokunulmaz olan mala dokunmuş oluruz. Allah'ın bize doğrudan ve dolaylı olarak bahşettiği mallar karşısında yanılgılı duruma düşmüş, batılların öncüsü olmuş oluruz. Evet, kişi israftan kaçınmalı. Sevgili kardeşlerim, İslam dininde haram kılınan harcama türlerinin bütünü israfa girer. Marka düşkünlüğü içindeki harcamaları da israfın bir üst kategorisi olan men edildiğimiz lüks sınıfına girer. Güzel kardeşlerim, evet, malları kendi nefsimizden korumalıyız. Kendi nefsimizden koruduğumuz gibi pek tabii olarak başkalarından da korumakla yükümlüyüz. Sohbetlerimizin birinde arz etmiştim. Bir zat gelir aziz peygamberimize, Ya Resulallah, bir kişi gelir de benim malımı almak isterse ne yapayım? Peygamberimiz verme buyurdular. E ya Resulallah, zoraki almak için benimle vuruşursa ne yapayım? Peygamberimiz sen de onunla vuruş buyurur. Ama ya Resulallah, bu vuruşma sırasında ben onu öldürürsem sen cennetliklerden olursun. Ya o beni öldürürse ya Resulallah, o cehennemlik olur. Güzel kardeşlerim, bugün öğrenmiştim. Mallarımızı almak isteyenlere Allah'ın huzurunda hesaba çekileceğimizi, ilahi huzurda ödeme yapmaya mecbur kılınacağımızın hatırlatılması gereğini de Peygamberimiz bizlere öğretmiştir. Sevgili kardeşlerim, mal son derece değerlidir. Çünkü biz yeterince mala sahip olamazsak güzel kulluk yapamayız. Kendi ihtiyaçlarımızı, çocuklarımızın ihtiyaçlarını karşılayamaz. Onları insanlara muhtaç hale getiririz ve ihtiyaçlı insanlara da yardım edemeyiz. Fakirlik gerçekten insanları izac eder. İnsanları verdikleri sözlerden caymaya mecbur eder. Bu sebeple sevgili kardeşlerim, mal öylesine önemlidir ki malın korunması uğruna can verilebilir. Peygamberimiz Efendimiz bir hadislerinde canını korumak isterken öldürülen kişi şehit olur, cennetliklerden olur buyurduğu gibi malını korurken öldürülen kişi de şehit olur buyurmaktadırlar. Dolayısıyla şehitler gerçekten Allah katında da şehit olarak kabul görenler cennetliklerden olur.